Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle video çekiyoruz. Bakın Spike'ın kralı Frank'in. 21 savaşçı. Yeter bana bu kadar. Kaka diyor bak. Ne diyor? Çınar Spike'a. Ben savaş topu oynamayacağım. Yazıyor diyor. Ne yazıyor? Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Evet, geri geldik. Arkadaşlar Jack ile göreyim var, onu tamamlayayım. Görevi varmış. Evet arkadaşlar, benim de şeyimle görevi vardı. Frank'le miydi? Yok, geçmiş, bitirmişim. Bunun görevi neymiş? Kaç kişi öldür? Of. Penny ile zor. Yok, Penny olmaz. O güçsüz. Daryl yok. Daryl da güçlü de. Rico'nun görevi. Evet. Evet, Rico ile oynayacağız. Rico'nun görevi var arkadaşlar. O yüzden öyle yapmış. Onun görevi olduğu için öyle yaptı. Evet. Jackie'yi seçmiş. Güçlü adamlar seçmiş. Önümüze güçlüler çıktı. Şimdi yedik. Şeyi yedik. Ayva yedik arkadaşlar. Evet. Laura. Lan gole gidiyorlar. Koş koş koş. Babacı başı. Adamsın baba. Adamsın be kuzen. Ben şunlara özel gücümü kullanıyorum. Çok çok çok. Şu özel gücümde hiç kimseyi öldüremedim. Ne yaptım? Arkadaşlar şu an bir de biz özeldeyiz. Aa, efsane kızdım ha. Ama biz ölüyoruz. Lan güçsüzleri seçseniz bakın böyle oldu. Oldu mu bu da? Olur mu? Flora. Küstüm ya. Bak kırılacağım böyle. Kahretsin. Acaba A'ya kim?
Evet, ilk alı olmadı. Dur, kanalın ismini. Kanal. O bende başladığı ismi. O yüzden ben yeniyim, 2 yıl önce başladım. O benden çok başlamış. Kanalın ismi ne? Ne yazdım? Bir ile görevim var. Görev var. Görevim var. A8. Bekle. A A E kim? Oluyor. A E kim? Yazdım. İsmi ne? P. Ne alam ki ben? Niye alıyormuşum? O benim istediğimi almazsa ben de onunkini almam. Şuradan şunları ateş edelim. Önce ben öldüm direkt ya. 5 saniye bekleme. Allah rızası için. Tabii. Tıttırıt tırırırı. Tıttırıt tırırırı. Kaybettik de kaybettik. Tırırırırırırı. Dino ney, dino hey, dino. Evet. Oraya gittim arkadaşlar, olmadı. Artistlik yapmayacaktık. Artistlik yaptık, kaybediyoruz. Çok kötü bir de bu otel arkadaşlar. Çok iyi, güzel. Akdeniz'deyiz de. Şu an biliyorsunuz adamsın ama sen kimsin? Şuradan bunu çekeceksiniz. Şöyle top almalarına izin vermeyeceksiniz. Gönder diyeceğiz. Öyle ama dikkatli atın ki ölmeyelim. Attık. Güzel dikkat. Evet. Biz burada bir duralım. Sen git. Ben bu kaleyi de korurum. Atamayacaklar işte. Şuradan geliyorlar. Oo, sen saldır. Ben kaleyi koruyacağım arkadaşlar.
Adamsın be. Aha, aralarında top fark var. Biz çıkaracağız. Tı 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 tırı. Hayır. Maç bitti. Hi hi hi. Yendik de yendik. Golü de attık. Yendik, şişirdik. Akşama bir pilav pişirdik. Yazıyor dedi. Bak ay kim? İsmi ne? Mortis Bringarabu. Mortis de Bringarabu. Kırmır. Yapacak bir şeyim yok.
Live strong as the mountains. I fight for my ancestors. I fight for my ancestors. Live strong as the mountains. Live strong as the mountains.
Yapma. Gidi. Dur, okey. Win geldi arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Like ve abone olmayı unutmayın. Bye. Öyle yazmış. Arkadaşlar, video dediğiniz uzun olur. Aa. Lan ben niye ben de küstüm o? Reddet. Niye reddiyor kuzenim ki? Arkadaşlar. Yani yapacağımız bir şey yok. O zaman sizi çok seviyoruz. Like atmayı ve abone olun. Allah rızası için. Her like atana çekiliş yapacağım da olmuyor. O yüzden sizi seviyoruz. Hoşça kalın ve görüşmek üzere. Bir dahaki videolarımı izlemeyi unutmayın ve öncekileri. Bay bay.